Evet arkadaşlar, öğretiyorum şimdi. Önce birazcık ısınma turu yapacağım. Şimdi ellerimle bu parmaklarıma gitara şey yapacağım.
Anne bacakları.
Burada dörde basacağım. Nerede parmağım kaçta? Şu birin yanında şurada. Bu da bir altında. Şurada bu. Bu da bir yanında. Şurada. Başlıyoruz. Evet. Akorunu dünyadaki en mutlu kişi mutluluğu verendir. Şu dünyadaki, şu dünyadaki en sevilen kişi sevmeyi bilendir. Nereden? Şu bir de olacak. Bu sonda olacak. Bu da en üstte olacak. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya, yanlış yaptım. E'deymiş ya. Bütün dünya buna inansa, bir insana hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun, şu dünyadaki en olgun kişi, şu dünyadaki en olgun kişi.
Olgunu seven.
Kardeşim konuşuyor da. Şu dünya, parmaklarım gitti ya. Keşke panele çalsaydım.
Evet.
Hatta size göstereyim durun. Şarkıyı bölmek için yapmıyorum bunu. Bakın. Görebildiğiniz kadar.
AM basayım yine. AM'de kaldı elim çünkü.
Niye olmuyor?
Pil yok.
Aa, pil.
Şu dünyadaki en olgun kişi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Saniye durun. Şöyle elimi ayarlayayım.
Ben şimdi
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün, yanlış yaptım. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Ve şarkımız burada bitiyor.